Sonunda kendi sunucumuzu açıyoruz. Gerçekten ben olsun, Exfol olsun, ortamımız olsun sunucu için bir aydır çok fazla uğraştık. Ayın yirmi birinde sunucu startlıyoruz. Bir yıldır YouTube'dayım ve ilk defa kendi sunucumu açıyorum ve çok heyecanlıyım gerçekten. Sunucumuzun link açıklama kısmında. Siz de whitelist alarak bize destek olabilirsiniz. Unutmayın aga, sizin ve bizim sunucumuz. Destek olursanız sağ olun, olmayanların da canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse videoya geçelim haydi. Şarkıya bak la. Oturmaya mı geldik? <laughs> Selamun aleyküm. Kaliteli şehir lan. Ya.
Ceyto.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Duyuyor musun beni Ceyto? Ceyto.
Alo.
Alo. Duyuyor musun?
Duymuyorum alo.
Sen niye böyle yapıyorsun lan?
Lan daha sunucuya yine girdim, ne yaptım?
Lan buraya da bulaştın ya. Sana ne diyeceğim?
Ha.
Sunucunun sahibiyim. Bir toplantı var. Buraya gidelim beraber. Sızalım işlerini.
Şaka yapıyorsun. Normal rol yaparsam yemin etme anlamayacağına.
Vallahi banlamayacağım. Adam ol, düzgün rol yap.
Oğlum ben ne zaman troll yapmışım? Zaten her zaman düzgün rol yapıyorum.
Siktir lan.
İşaretledim yere git.
İşaretlediğin yerde ne var?
Aile toplantısı var bak.
Aile toplantısı mı var?
He lan, kurabiyeler varmış orada.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi Kur'an. Sana bir sürpriz bıraktım ha.
Nereye?
Öyle torpidoya baksana oğlum.
Bu neymiş lan? Marzele olduk ya lan. Selamun aleyküm.
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ufak bir üst araması yapabilir miyiz?
Tabi yapabilirsiniz.
Elinizi kaldırın.
Yani
Ellerinizi kaldırır mısınız beyefendi?
Arayın da üstünde bir şey yok. Aile olarak yeni geldik biz.
Hoş geldiniz. Temiz.
Üstünde pistol var.
Pistolü al, çıkışta veririz.
Oğlum bura ne lan? Arkadaşlar kolay gelsin.
Hangi ailediniz beyler, hoş geldiniz.
Biz mi hangi ailedeniz?
Evet.
Jilet ailesiyiz.
Yeni mi geldiniz şehrimize?
Yeni gelmedik, geri geldik.
İsminiz nedir kardeşim?
Namı değer Deli Boy Mahmut.
Mahmut.
Aynen.
Ben Aslan Bey.
Aslan Bey siz baron musunuz?
Evet kardeşim.
Sizde bir kırk kilo taşak var gibi ya.
Eyvallah eyvallah. Şimdi Albayrak ailesi ve Doğan ailesi. Siz bu hafta sadece ve sadece ot yapacaksınız. Hiçbir şekilde...
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar yapmayın. Toplantıya saygınız olsun biraz.
Peki bende şaraplar var miktarda, ne yapacağım?
Arkadaşlar.
Kim açıyor lan?
Beyler ne oluyor? Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Rina ve Blotz ailesi siz...
Blotz ailesini alın.
Ulan lavabo nerededir?
Ananın amında. Baron Bey ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur kardeşim.
Şimdi bu Blotz ailesi de neden herifler? Biz az önce gelirken bunlardan birkaç üye bizim önümüze kesti.
Herif derken ağzını topla.
Yani kardeşim senin adamların bana karşı saygısızlık yaparsa ben neden sana burada saygı duyayım ki? Sen kimsin? Kimsin lan sen kepaze adam?
Böyle bir şey oldu mu peki? Siz şimdi masaya katılan bir aile reisinin silahını mı aldınız beyler?
Evet.
Peki biz bunu hangi bir toplantımızda yaptık?
Olay çıkar bunlar.
Kötü olmayanlar çıkar gezer burada.
Götümüzden korkumuz yok. Neden insanların silahını alıyorsunuz kardeşim siz?
Benim bir de üstüme ara götüme ellerler ha.
Benden habersiz kurşun sıkarsanız şu portakalların olduğu kabın içine kanınızı akıtın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
O portakallar yerinde sizin kafanız olmasın Baran.
Oğlum ne diyorsun? Ulan adam kartel kartel.
Ulan adam kartel kartel. Sen kimsin oğlum?
Ulan kepaze adam.
Ulan kepaze adam. Bunu atın dışarıya.
Abi ben alıyorum.
Lan olay çıktı lan. Baronum.
Buyurun Mahmut Bey.
Aslan Bey bunlar kim Aslan Bey? Ben yolda giderken önümü kesip bana bulaşıyorlar ha.
Kardeşim sana bulaştığı an kafası sana helaldir.
Eyvallah sağ olasınız Aslan Bey. Sizin taşak kırk kilo Aslan Bey.
Eyvallah.
Aslan Bey.
Buyurun kardeşim.
Öncelikle herkese ottur, silah kaçakçılığıdır görev verdiniz. Bize vermediniz. Biz ne yiyelim, yavvak mı yiyelim Aslan Bey?
Nasıl Şimdi Muro Bey, gazetenizde şahsım ile çıkan haberleri çok fazla görmeye başladım.
Lütfen biraz daha terbiyeli konuşalım.
Ben de bu ara porno görüyorum baya.
Eğer böyle devam ederse o Vision Nefsi başınıza yıkacağım.
Yıkın Aslan Bey.
Poyraz Bey.
Evet.
Size yeter kadar götten girdiğimi düşünüyorum.
O ne diyor lan?
Sana götten mi girerim tamam mı? O götüne bir daha oturamazsın ha.
Oh.
Siz zaten oturan...
Oha oha ne diyor oha. La oğlum ne oluyor la?
Beyefendi masadan inelim.
Aslan Bey.
Buyur kardeşim.
Benim kakam geldi de tuvalete gidebilir miyim Aslan Bey?
Kardeş olduğun yere sıç istersen.
Tamamdır Aslan Bey.
Tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah.
Ya arkadaşlar bir tuvaleti gösterin. Bir toplantı yapacağız, içinden geçtiniz toplantının.
Bismillah.
Belanı vermesin senin ya.
O masada niye? Götüne girecek o, hoşuna gitmiş herhalde.
Arkadaşlar buraya kepazelik yapmaya mı geldiniz? Lütfen sessizliğinizi koruyun ya. İşimiz var gücümüz var, sizi mi bekleyeceğiz ya?
Hadi ayol işimiz var gücümüz var ya.
Kim o ya? Götünü söndürmeden o sigarayı bir at bakayım. Babanın çiftliği mi lan burası?
Tamam be.
Değişik değişik adamlar geliyor. Kerim Bey beş bin tane ot yapıp bana getireceksiniz.
Bunun karşılığı ne olacak peki? Ne alacağım ben bunun karşılığında?
beş kilo taşacak alacak.
Şimdiye kadar yaptığın işlerin karşılığını almadın.
beş kilo
Ha ben daha fazlasını almak istiyorum. Belki benim adamlarım isyan çıkarıyor aile içinde.
Kardeşim sen isyan çıkartan adamlarını bana getir. Sen kapatamazsan ağzını ben kapatırım, rahat ol.
Benim ailemdeki adamların ağzını kimse kapatamaz ama onlar benim kardeşlerim.
Ben kapatırım.
Aslan Bey, Aslan Bey. Şimdi Aslan Bey, bu adam diyor ki benim maaşım az, bana daha fazla maaş verin. Ulan kepaze adam. Senin oğlun evine kaçarken evine mi girdin lan?
Senin oğlun evine kaçarken evine mi girdi?
Ne bu afra tafralar lan?
Sizinle bu toplantıdan sonra özel olarak bir görüşelim isterseniz.
Görüşelim Aslan Bey, hiç sıkıntı yok.
Mahmut Bey.
Buyurun.
Sizin ailenizden de kardeşim aynı şekilde on bin şişe şarap istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Biz on bin şişeyi ne yapalım? Götümüze mi sokalım Aslan Bey?
Nerene sokarsan sok, istersen otur üstüne. Bana önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar on bin şişe şarap getir kardeşim, bu kadar basit.
Getirmiyorum.
Yavaş ol.
Getirmiyorum Aslan Bey.
Kaldır bak, benim canımı sıkma.
Pardon, pardon Aslan Bey, pardon.
Kafan gövden ağır geliyor galiba.
Kafa değil de taşa kar geliyor.
Delirttin lan beni.
Ne yapıyorsun? Tamamıyla Poyraz.
Pardon, pardon.
Hop.
Ya burada adam işine mani oluyorsan Poyraz, ondan sonra konuşuyorsan.
Ya Murat sen var ya ortalığı tam bir erkek orospusu gibi karıştırıyorsun ha. İpne misin lan sen?
İpne değilim, bu şehrin babasıyım lan. Bir dakika gelebilir misiniz ya? Benim arkadaş kapının önünde bir problem yaşamış da gelemiyor içeri. Ona bir de yardım edebilir misiniz?
Yardım ederim tabii ki.
Sağ ol kral vallahi ya.
Elleri kaldır. Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Ne oluyor lan?
Vurma, sıkma bak.
Şey,
sıkma, silah doğrultuyorum bak.
Mahmut Bey ne oluyor?
Elini kaldır. Rahat durun, sıkarım ha.
Bana sıktığın anda delik deşik ederler seni burada.
Gel, gel. Çok konuşma, sikerim sana ha.
Mahmut Bey asrın hatasını yapıyorsunuz. Ben size söyleyeyim.
Bak uzak dur. Adamlara söyle silahlarını indirsin, ceplerine koysun.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Adamlarına söyle silah indirsin.
Beyler silahları indirin. Tamam silahları indirin. silahları Mahmut Bey yanlış yapıyorsunuz.
Bak, silah indir.
Ben size söyleyeyim.
Neyin doğru neyin yanlış olduğunu sadece burada ben bilirim kardeş. Bak yaklaşma. Bak silah indir. Bak öldürürüm. Baronu deşerim, indirin.
Çok büyük hata yapıyorsunuz. Yaklaşmayın beyler.
Biz çoktan kepaze herif. Şimdi bak aslan denilen herif.
Söyle kardeşim.
Sen şimdi kendini baron zannediyorsun değil mi?
Baron zannetmiyorum. Bu şehrin baronu benim.
Sen bu şehrin baronusun ama şu anda bu şehrin sivili seni rehin oluyor. Ne yapacaksın?
Kardeşim sen beni öldürüp buradan sağ çıkabileceğini mi düşünüyorsun?
Lan oğlum ben seni öldürdükten sonra buradan sağ çıksam ne olur? Çıkmasam ne olur lan?
Öldür oğlum o zaman.
Adamda Fear R P diye bir kavram yok. Bize bir araç getirsinler.
Beyler araç getirin. Çok büyük hata yapıyorsunuz çok.
Kardeşim hatayı biz yapıyoruz, sen mi yapıyorsun lan? Bin araca, araca bin.
Lan adamı bırak işte, aracı aldın.
O da araca binecek, ben bindikten sonra iner.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin
Eee Aslan Bey ne yapıyorsunuz ya?
İyiyim Mahmut Bey. Sen nasılsın? İyi misin?
Mahmut Bey değil, Mahmut Baba diyeceksin.
<laughs> Mı baba diyeceğim kerkenes.
Gülmesene yarram. Oğlum bak ben de doğru konuş. Kafanı silah doğrultuyorum.
Doğrult.
Doğrultuyorum.
En baba öldüreceğim. Ne yapacaksın başka?
Oğlum adam korkmuyor.
Amına koyayım, niye korkmayın lan?
Yapacak bir şey yok Aslan Bey. Her şeyin bir sonu varmış ha.
Evet her şeyin bir sonu vardır kardeş.
Bura bizim malikane. Hiç yüklenmiyor ama olsun. Aslan.
Evet kardeş buyur.
Biz sana bir şaka yaptık.
Biz sana bir şaka yaptık. Nasıl bir şaka?
Bunların hepsi şakaydı, evet evet.
Hmm, neden böyle bir şaka yaptınız peki?
Bunların hepsi şakaydı.
E peki siz bu şakayla yaşayacağınızı düşünüyorsunuz?
Bu şaka yaptık lan, gülsene lan, şaka şakası. Bak kamerayı görüyor musun? Bak kamera şurada.
çok, Çok komik ya.
Kamera şurada bak, görüyor musun kamerayı? Bak bak kamera.
Bak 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 gül lan gül lan.
Bak kamera şurada, görüyor musun? Bak gülümse, gülümse, kameraya doğru gülümse, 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 gülümse. Zor. Dur bir Twitter'a foto çekiniyor la. Geç arkama la. Peynir de la. Çektim. Yolladım la. Neredesin ya? Dur bekle. Tam gerekli cevabı verdim. Motel güvenli bölge mi?
Evet.
Sen nereden geldin amına koyayım? Beyler burası motel yani hani. Motel oğlum, yapmayın böyle şeyler. Motelde yapmayın güzel kardeşim.
Yo yo bir şey yapmayacağım, gel.
Bir şey yapmayacağım değil, yapamazsın zaten. Benim motel işim var arkadaşlar, çıkar mısınız?
Amına kodum çocuğu.
Ne A D K mı attın? Seni var ya devlette siktim oğlum.
Amına koydumun olanı çıksana.
Dışarı çık, dışarı çık bak.
Ne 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 duymadım ne?
Amına koydumun olanı diyorum, çık dışarı.
Dışarı mı çıkayım?
Gelsene şöyle.
Gelin dışarı çıkıyorum, gelin. Gelin çıkıyorum, gelin gelin. Hadi iyisiniz lan, çıkıyorum dışarı gel. Bakın beyler çıkıyorum, hoppa fake. <laughs> Çıksam mı çıkmasam mı ya? Hop fake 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 fake. Ne oldu lan, vuramıyorum lan. Güvenli bölge oğlum, vuramazsınız tabi normal. Sıkma ya. Sıkma ya. Ana eşek sıpasına bağla ne yapıyor? Bu sefer öldüm. Lan yat la. Oğlum siz kimsiniz lan? Gel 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 gel. One tap attım la. Oğlum bu ne, bitmiyorlar. Valek gibi vurdum lan. Al down.
La bırak la adamı, ne alıyorsun la, sikerim sana. Oğlum ne yapıyorsunuz la?
Bacıyı siken ben ya.
<laughs> Kuyut atmış la. Sikiş kaçınılmaz. Ananı sikeyim. Fivem camiasında bu, bu ya da bunun gibi birçok kaliteli scriptler üreten Debix Store yepyeni kendine özel scriptleri ve indirimleriyle sizleri bekliyor. Detaylar için ekrandaki U R L'ye gidebilirsiniz. Videoda bu kadardı. Yarrak gibi video oldu. Yapacak bir şey yok. Size de bir şey beğendiremiyoruz ama.